Arkadaşlar sıradaki inceleme konumuz İhlas Ev Aletleri. İhlas Ev Aletleri de arkadaşlar maalesef ki şu an yönünü aşağı doğru çevirmiş. Yani bu durumdan emin olun ki ben de hoşlanmıyorum. Yani video analizi yaparken şu yönünü aşağı çevirmiş e, ifadesini nefret ediyorum ve duymak istemiyorum ama görülen bu arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yani bir günde biz de isteriz böyle yukarı çevirmiş, yukarı gidiyor falan demek ama yok maalesef ki. E, aşağıda destek noktaları var. Orada da tepki alımı yapabilir. Bakın şuradaki destek noktası özellikle şu hareketleri yaptırabilirler. Şunları yüzde onluk bir potansiyel gene barındırıyor arkadaşlar o noktada. Ya ben de isterim arkadaşlar, yani güzel olmasını istemem ama maalesef ki aşağı yönlü. Ben sevdiğim bir hisse grafiği de değil arkadaşlar. Hisse grafiği de böyle olmaması lazım. Ben sevdiğim hisse grafiklerini size göstermiştim. Ya az da olsa yükseliyor. O tarz. Bakın şuradaki kanal gibi düşünün arkadaşlar. Az da olsa standart olarak yükseliyor. Böyle çok sert yükselişler, sert düşüşler olayı değil. Ya bu hissede de böyle arkadaşlar, daha önceki bir önceki videomda da söylemiştim. Metro videosunda da söylemiştim. Bu videoda da aynı hakeza durum aynı. Yani ne yapacaksınız hocam, ne yapacağız? Aşağı alarm kuracaksınız arkadaşlar. Başka bir şey yok. Ya aşağıdan dipten alanları bu hisse e, mutlu ediyor. Ediyor mu? Evet arkadaşlar, kesinlikle mutlu ediyor. Aşağıdan bakın, aşağıdan. Şuraya bak, aşağı, daha aşağılarını söylemiyorum arkadaşlar. Sadece burayı söylüyorum. Kesinlikle arkadaşlar, evet. Şu aşağı noktalardan geldiği zaman alanları mutlu ediyor. Olay bu. Yani anlayın artık. Bu da bir bana göre e, bakın şuralarda tepki alımı yapar ama ben onlarla uğraşmayacağım. Şunu yapar arkadaşlar. Şuradaki hareketler var ya, bakın şu hareketler işte. Bu hareketler şu kanalda fazla yapmamış. Bak az yapmış ama burada da belki birkaç tane şöyle hareketler yüzde yedilik yüzde sekizlik hareket gösterebilirler. Ama nihai yön şu an görüldüğü kadarıyla aşağı arkadaşlar, maalesef ki aşağı. Ee, aynen metro hissesinde söylediğim gibi alarm kurarsanız daha iyi olur. Tercih size kalmıştır ama arkadaşlar. Bakın e, alıp almama kararı tamamen size aittir. Ama e, risk potansiyelini de aşağı getirecekleri risk potansiyelini de e, barındırıyor arkadaşlar. Evet, barındırıyor. Ya alırken de sabır dediğimiz olay işte bu arkadaşlar ya. Sabır etmenize de gerek yok. Gidin başka şeylerle uğraşın. Yani başka hisseler de var arkadaşlar. Bir hisseyle ibaret değil. Ee, dediğim gibi alarm kurun. Alarm kurun, hatta bana da hatırlatın. Gerekirse şu dip noktalar gelirse bir daha teknik analiz yaparız. Yani şu görülüyor mu diye arkadaşlar. Şu olay var ya. Bu olay görülüyor mu diye. Bu diplere yaklaştığı zaman bir daha sorarsınız. Ona göre tekrardan bir inceleme daha yaparız. Maalesef arkadaşlar durum bu. Ben de bazen Avrupa hisselerini incelediğim zaman onlarınki çok farklı. Bize benzemiyor gibi bir şey arkadaşlar ya. Çok fazla benzemiyor bize. Bizim, bizim hisselerde böyle para kazanan orada kesinlikle iyi para kazanır. Öyle. Yani maalesef ki maalesef ki öyle.
Ne yapalım? Aşağıda neyi var arkadaşlar? Şu an ekran e, bir aşağıdakini vereyim. İki tane e, desteği var arkadaşlar. Birbirine çok yakın ama. Çok yakın. Ben bir altındakini vereyim. Burayı kırdırırsa zaten aşağı gelirler. Bir altındakini seksen dört seksen dördü vereyim. E, seksen yediyi mi vereyim? Evet. seksen seksen yediyi vereyim arkadaşlar. sıfır seksen yedi. seksen dörtte de var bir tane de. Şurada var. Onu vermiyorum. Bir altındakini verelim. sıfır seksen kırması halinde. sıfır altmış dokuz. Bu noktalar arkadaşlar e, alarm kurulacak noktalar. sıfır altmış iki. Mesela sıfır altmış dokuz ile sıfır altmış iki arasına alarm kurabilirsiniz. Yukarıda neyi var? Yaptırırlarsa tabi. Şöyle yapalım. Ne yapıyorsun? Yukarıda neyi var? Yaptırırlarsa. Yukarıda hemen yukarısında bir direnci var arkadaşlar. Şu direncini bir kere kırması lazım. bir nokta bir. bir nokta sıfır bir pardon. Orayı kırması halinde bir nokta sıfır sekizi var. Ve orada kırması halinde şu yukarıdakini vermeyeceğim. Çok yakın olduğu için bir nokta on sekiz. Evet, hissede gözlemlenebilecek aylar içinde, daha doğrusu yakın zamandan bahsetmiyorum. Çünkü çok hızlı bir hisse değil zaten bu. Gözlemlenecek hareketler bunlar arkadaşlar. Bunları yazalım. Yukarıda neyi vardı? bir nokta sıfır biri var. Ne yaptım ya? on yazdım. <laughs> Gelir mi? İnşallah gelir ya. İnşallah onları da görürsünüz arkadaşlar bu hissede. Onları da görürsünüz. Niye görmeyeceksiniz? Siz diplerden alın da onları da görün yeter ki. Evet. bir nokta sıfır bir nokta sıfır sekiz yani şunlarla bir, bir liralarla uğraşıyoruz yani. bir nokta on sekiz bir nokta on sekiz. Aşağıdaki yerleri ise arkadaşlar sıfır seksen yedisi var. Kırması halinde sıfır sekseni var. Buraya da kırması halinde sıfır altmış dokuzu var. Ve sıfır altmış ikisi var. Yani bu hissede arkadaşlar dediğim gibi yapalım. Alarm kuralım. Çünkü beni izleyen takipçilerim kaybetmesini istemiyorum ben arkadaşlar. Farklı hisselerde, farklı analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.